Evet arkadaşlar, okulda öğrenme ve tam öğrenme modellerine geldik. İkisini beraber işleyeceğiz. Çünkü tam öğrenme modeliyle ilgili çok fazla soru gelmiş. Yalnız tam öğrenme modeli okulda öğrenme modeline dayanan bir model. Nasıl dayanıyor yani? Tam öğrenme modelinin kurucusu Bloom, okulda öğrenme modelinin kurucusu Carroll'un öğrencisidir. Şu okulda öğrenme nedir? Bu model diyor ki ya kardeşim, devlet madem o kadar para harcayıp okul yapıyor, öğretmen atıyor, öğretmen maaş veriyor. Çocuklar neden okulda öğrenmiyor da gidip özel hocalardan ders alıyor? Efendime söyleyeyim özel kurslara gidiyor, yani dershanelere gidiyor. Yani bu adamlar dershaneye karşı, dershaneciliğe karşı arkadaşlar, aklınıza bulunsun. Ya diyor ki gerekli şartlar, imkanlar sağlanırsa öğrenemeyen öğrenci yoktur, her öğrenci öğrenir diyor. Carroll'a soruyoruz nasıl oluyor bu? Ya diyor ki birkaç tane değişken var. Bu değişkenlere dikkat edersek sınıfımızda öğrenmeyen öğrenci olmaz diyor. Peki nedir bu değişkenler? Tek tek bunları görmeye başlayalım. Diyor ki öğrenmeyen öğrenci yoktur. Hızlı ve yavaş öğrenen öğrenciler vardır. Bu arada arkadaşlar okulda öğrenme deyince aklınıza her zaman zaman gelsin. Zaman faktörü. Carroll birçok şeyi zamana bağlıyor. Okey. Zaman faktörü. Öğrenmede en önemli değişkenin zaman olduğunu belirtiyor. Yani diyor ki öğrenciye yeterince süre zaman verilirse öğrenemeyen öğrenci kalmaz. Yani mantığı basit aslında. Diyor ki sınıfta atıyorum 30 tane öğrenci vardır. Bunların 10 tanesi hızlı öğreniyor. 10 tanesi orta hızda, 10 tanesi yavaş öğreniyor. Sen mesela yavaş öğrenen öğrenciler bir konuyu işte 4 ders saatinde öğrenecekken sen onlara kalkıp 3 ders saatinde öğretmeye çalışırsan tabii ki öğrenmez diyor. Modelin değişkenleri var. ÖSYM eğer bize soracaksa büyük ihtimal bu değişkenleri soracak. Birincisi yetenek. Yetenek Türkçedeki anlamıyla hemen hemen aynı. <clears throat> Yani bir öğrencinin bir konuyu öğrenmek için ihtiyaç duyduğu süre zamandır. Yani Ali bir konuyu öğrenmek için atıyorum 4 ders saatine ihtiyaç duyar. Veli 5 ders saatine, Ayşe 6 ders saatine, Fatma 8 ders saatine ihtiyaç duyar. Bu öğrencinin yeteneğidir. Yani kabiliyetidir. Bir şey anlama kapasitesidir. Okey. Burada öğrenci aşağılama gibi bir durum söz konusu değil. Haşa biri geç öğreniyor, geri zekalıdır, diğeri zeki diye bir durum söz konusu değil. Yani bu öğrencinin hazır bulunuşuyla ilgilidir. Daha evvel aldığı eğitimle ilgilidir vesaire vesaire. Birincisi biz öğretmenler diyor Carroll. Öğrencinin yeteneğini bileceğiz. Yani Ali bir konuyu kaç dakikada öğrenir, Veli bir konuyu kaç dakikada öğrenir, Ayşe bir konuyu kaç dakikada öğrenir, bunu bilmeliyiz. İkincisi öğretimden yararlanma yeteneği. Yani öğrencinin hazır bulunuşluğu, ön öğrenmeler, yani bilişsel hazır bulunuşluk. Yeni konu öğrenilmesinde elzemdir, önemli diyor. Nasıl yani? Şöyle düşünün, matematik öğretmenisiniz. Çocuklara bölme işlemini öğreteceksiniz bu hafta. Ama çocuk toplamayı, çıkarmayı, çarpmayı bilmiyorsa bölmeyi öğrenebilir mi? Hayır. O yüzden biz öğretmenler sınıfa geldiğimizde hemen başlık atıp yeni konuyu işlememeliyiz diyor Carroll. Yani ne yapacaksın? Önce öğrencinin hazır bulunuşunu sınayacaksın. Baktın eksik yanlış öğrenmeler var. O eksikleri yanlışları gider. Ondan sonra yeni konuya geç diyor. Sadece bu kadar mı? Hayır. 3 değişken daha var. O 3 değişken neymiş? Üçüncüsü sebat, sabır. Burada Carroll diyor ki hocam lütfen okuduğun yılları hatırla. Lise yıllarını, ortaokul yıllarını, üniversite yıllarını hatırla. Hani bazı dersler vardır ki çok severdin. Bazı dersler vardır ki hiç sevmezdin.
Peki ne değişiyordu? Sevdiğim derslere daha çok zaman harcardım değil mi? Mesela matematiği severdim. Boş zamanında bol bol matematik çözerdim. Ama edebiyatı hiç sevmezdim. Üf, hiç edebiyat çalışmak istemezdim dersiniz muhtemelen. Veya tam tersi edebiyatı çok severdiniz. Edebiyata daha çok zaman ayırırdınız. Matematiği hiç sevmezdiniz. Matematiğe zaman ayırmazdınız. Aha diyor, senin öğrencin de senin gibidir. Eğer öğrenci senin dersi sevdi mi? Senin derse karşı gönüllü oldu mu? Daha çok zaman ayırır. Yani öğrencinin derse ve öğrenmeye karşı gönüllü olmasıdır. Dersi sevmesidir. Öğretmenim öğrencinin dersi sevdir. Peki nasıl sevdireceğim? Mesela hemen bizim eğitim felsefemizi etkileyen temel felsefeden faydalanan öğretmenim. O felsefede faydacılık yani pragmatizm. Sen derste işlenen konuların öğrencinin için gerçek hayatta ne işe yarayacağını belirtirsen öğrenci diyor ki bu benim işime yarayacak, o zaman dur ben bunu öğreneyim. Derse karşı gönüllü olacak mı? Tabii gönüllü olacak. Burası sebattır. ÖSYM bunu bana nasıl sorar? Soruda dedi ki işte Ahmet öğretmen derse başladığı zaman öğreteceği konuların yani hedeflerin, kazanımların, öğrencilerin gerçek yaşamda ne işe yarayacağını belirtir. Bunun üzerine Ahmet de işte derse karşı biraz daha gönüllü olur. Derse karşı biraz daha fazla zaman ayırıyorsa bu Carroll'un okulda öğrenme modeline göre hangi değişken açıklanır? Cevap sebat, sabır. Geliyorum dördüncü değişkene, fırsat. Fırsat nedir? Hani yetenekte demiştik ya, öğrencinin bir konuyu kaç dakikada, kaç saatte öğreneceğini bil hocam. Bildin mi? Bununla durma. Ne yap? Öğrencinin ihtiyaç duyduğu süreyi vermektir fırsat. Yani öğrenci öğrenmesi için verilen zaman ve tanınan imkandır. Yani her öğrenciye ihtiyaç duyduğu kadar süre verilirse zaten öğrenmeyen öğrenci kalmaz demişti bu adam. Okey. Soruya baktın. Ahmet öğretmen öğrencisi Fatma'ya bir konuyu veya bir kavramı öğrenebilmesi için ihtiyaç duyduğu süreyi verdi, fırsattır. Yok, süreyi vermedi. Sadece biliyor ki Ayşe bu konuyu bu kadar sürede öğrenir, bu yetenektir. Okey bak, süre verirse fırsat. Süre vermedi, sadece biliyor, yetenek. Dersi sevdirmeye çalıştı, sebat, sabır. Okey. Beşincisi öğretimin niteliği. Kalitesi diyebilirsiniz mesela siz buna. Diyor ki öğretmen eğer ek süre kullanmadan ekonomik bir şekilde öğretimi sağlarsa, yani öğretimin ek süre ihtiyaç kalmayacak şekilde kalitede düzenlenmesi ve öğretilmesi o öğretim niteliğini belirler. Burada aslında Carroll iyi öğretmenden bahsediyor. İyi öğretmen kimdir diye soruyoruz Carroll'a. Diyor ki iyi öğretmen zamanı etkili kullanandır. Nasıl yani? Yani fazla zaman da kullanmaz iyi öğretmen. Öğrenciye az zaman da vermez. Zamanı idare kullanan öğretmen. Şimdi bu 5 değişkenle ilgili bana soru gelebilir. Eğer ÖSYM soracaksa. Soruya baktım. Öğretmenin sadece öğrencisinin bir konuyu öğrenmesi için ihtiyaç duyduğu süreyi biliyor. Bu yetenektir. Ali bu konuyu 40 dakikada, Veli 50 dakikada, Ayşe 60 dakikada diyorsa bu yetenektir. Öğretmen <clears throat> derse başlamadan önce ön öğrenmeleri kontrol ediyor. Eksik öğrenme var mı yok mu kontrol ediyor.
Varsa eksik öğrenmeler gideriyor. Yani hazır bulunuşlukla ilgili etkinlik yapıyorsa bana sorulan öğretimden yararlanma yeteneğidir. Yok, öğretmenim dersi sevdirmek için etkinlik yapıyorsa bana sorulan sabırdır. Yok, öğretmenim öğrencisinin ihtiyaç duyduğu süreyi verdi, bana sorulan fırsattır. Yok, öğretmenim dersi ek süreye ihtiyaç duymadan herkese yetecek düzeyde süre vererek kaliteli bir şekilde işlemişse öğretimin niteliği bana soruluyordur diyelim. Okulda öğrenme bu kadar kısa basittir arkadaşlar. Bu değişkenleri bildiniz mi gerisini halledersiniz. Şimdi çıkmış bir sorumuza bakalım. Daha iyi kavrayalım konuyu. <clears throat> Pardon, şu kalem açılmasını bekliyoruz. Okulda öğrenme modeline göre öğrenmenin temelinde zaman faktörü vardır. Ve Carroll okulda öğrenme modelini 5 temel değişkene dayandırmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi okulda öğrenme modelinin öğretimden yararlanma niteliği değişkeniyle ilgili bilgidir? Öğretmen yararlanma niteliği ya da yeteneği. Neyle ilgili bu? Hemen söyleyin. Evet, hazır bulunuşluk. Şimdi biz tek tek şıklara bakalım. Hangisi hangi değişkenle ilgiliydi? A. Öğrencinin ön bilgilerinin yeterli olması öğrenmeye ayrılan zamanı kısaltır. Yani hazır bulunuşluk yeterliyse sıkıntı yok. Artık öğrenci yeni konuyu daha kısa sürede kavrar. Doğru ki cevap da bu olacak. B. Öğrencinin konuya ilgi duyması öğrenme ayrılan zamanı kısaltır. Bu hangi değişkendi? Hemen siz söyleyin. Ondan sonra ben yazayım. Evet. Sebat. Sabırdı. Sebat. C. Öğretmenin ipucu pekiştireç kullanması öğrenme ayrılan zamanı kısaltır. Arkadaşlar şu ipucu pekiştireç bir kere okulda öğrenmede görmedik. Biraz sonra tam öğrenme modelinde göreceğiz ipucu pekiştireceği. O pidede var tam öğrenme modelinde. Bu C şıkkı sırf şık olsun diye eklenmiştir. Eliyorum diye. D. Öğrencinin öğrenmek için kullandığı zaman onun yeteneğini belirler. Evet. Zaten yeteneğin tanımını verdi bu D şıkkı. Yani öğretimden yararlanma niteliğiyle ilgili bir şey değil. E. Her öğrenci öğrenmek için ihtiyaç duyduğu süre verilmelidir. Bu hangi kavramla açıklanıyordu? Fırsat. E şıkkı fırsat. Diyarbakır şıkkı yetenek. Bursa sebat. Adana şıkkı zaten doğru cevap. Doğru cevap ne? Öğretimden yararlanma niteliği. ÖSYM bir baktınız bu yıl sebatı sordu, fırsatı sordu, yeteneği sorabilir arkadaşlar. Böyle kısa basit tanımları vardır. Çok da bizi zorlayacak bir konu değildir diyelim ve devam edelim. Gelelim tam öğrenme modeline. Tam öğrenmeye biraz daha yer vereceğiz. Çünkü ÖSYM tam öğrenmeyi çok sormuş. Ve çok sorma ihtimali yüksek. ÖSYM'nin çıkmış sorularını analiz ettiğimizde şunu fark etmişiz. Hep belli başlı konuları tekrar tekrar soruyor. Tabii bu şu anlama gelmez ha, işte tam öğrenmeyi çok sormuş, kesin bu yıl tam öğrenme soracak değil. Bir baktın okulda öğrenme soruldu. Bilmiyoruz. Ama biz tam öğrenmeyi tam öğrenelim.
Tam öğrenme modeli nedir? Kurucusu Bloom'dur. Bloom, Carroll'un öğrencisidir. Okulda öğrenme modelini biraz daha geliştirmek istiyor. Benzer yönleri var. Bloom da dershaneye karşı. Diyor ki kardeşim öğrenci okulda tam öğrensin. Boşu boşuna dershaneye gitmesin. Özel hoca da para vermesin diyor. Haklıdır, tamam mı? Diyor ki temel amaç tüm sınıfı yüksek başarıya ulaştırmaktır. Yani sınıfta öğrenmeyen bir Allah'ın kulu kalmayacak. Herkes öğrenecek diyor bu model. Zaten değerli arkadaşlar bu modelin en belirgin özelliği budur. Adam diyor ki ya sınıfta 30 kişi var. 29 kişi öğrendi. Bir kişi öğrenmezse yeni üniteye geçmeyeceksin. Öyle inatçı. Herkes öğrenecek diyor. Ünitenin başında öğrenci giriş davranışları tespit edilir. Eksik olanlar tamamlanıp iyileştirilir. Yani öğrencinin ön öğrenmende eksik varsa ne yapacaksın? Önce o ön öğrenmeleri tamamlayacaksın, sonra yeni konuya geçeceksin diyor. Ünitenin işlenmesinde pekiştirme, ipucu, dönüt, düzeltme, etkin katılım değişkenleri kullanılır. Ki biz buna PIDE diyeceğiz. Birazdan akrosişinde göreceğiz. İşlenen üniteye yönelik izleme testleri uygulanır. Tabi bu izleme testlerinde amaç puan vermek falan değil. Hani bir üniteyi PIDE kullanarak, yani pekiştirme, ipucu, dönüt düzeltme, etkin katılım kullanarak işliyorsun ya. Hani sınıftaki herkes öğrendi mi, öğrenmedi mi? Herkes öğrendiyse tamam, sıkıntı yok. Yok. Bir kişi bile öğrenmemişse başka etkinlikler yapacaksın ki o öğrenci de öğrensin. Sonra tüm sınıf yeni üniteye geçecek. İstenen düzeyde öğrenmeyen öğrenciler varsa tamamlayıcı ek etkinlikler düzenlenir. Birazdan tek tek şu tamamlayıcı ek etkinlikleri göreceğiz. Çünkü ÖSYM sormuştu zamanında. İstenen düzeyde öğrenilmiş öğrenciler için zenginleştirici ek etkinlikler düzenlenir. Zenginleştirici ek etkinlikler nedir? Ya mesela konuyla ilgili şiir yazın, ya resim çizin, işte bir afiş hazırlayın vesaire yaparsın. Hani zaten öğrenmiş çocuk o bildiği konuyu zenginleştirmiş olacak. İzleme, tamamlama ve zenginleştirme uygulamaları tüm sınıfın ünitenin en az %70'ini öğrenene dek sürdürülür. Şu %70'e lütfen dikkat et. Zaten birçok arkadaşım burada düşüyor. Şu %70 karıştırılıyor. Sınıfın %70'i mi yoksa konunun %70'i mi? Tekrar ediyorum arkadaşlar. Sınıfın tamamı. Tüm sınıf. Sınıfta 30 kişi varsa 30'u, 40 kişi varsa 40'ı, kaç kişi varsa ünitenin en az %70'ini öğrenene kadar bu devam eder. Bak birçok denemede falan bu kelime oyunu yapılıyor. Birçok arkadaşım karıştırıyor. Şey zannediyor. Sınıfın %70'i öğrenirse yeter. Hayır. Sınıfın tamamı diyor bu adam. Manyak bir adamdır. Unutmayın arkadaşlar. Sınıfın tamamı ünitenin minimum %70'ini öğrenene kadar devam eder. Ki bu modeli ilk çıkardığı zaman %70 de demiyormuş. %90 diyormuş da sonra millet araya girmiş. Biraz ortaya bulmuşlar. %70'e indirmişler. Devam edelim. Tam öğrenme modelinin değişkenleri var arkadaşlar. Bu değişkenlerden soru gelebilir. Aman ha dikkat edin. Nedir bu değişkenler? Tek tek görmeye başlayalım.
Pardon, şu kalemi seçeyim. Birincisi öğrenci giriş davranışları. Bunu ikiye ayırıyor Bloom. Bilişsel giriş davranışları, iki duyusal giriş davranışları. Bakın bunların aynısını okulda öğrenmede de gördük. Duyusal giriş özellikleri Carroll'un okulda öğrenme modelindeki sebatla tıpatıp aynıdır. Yani öğrenci dersi sevdi mi, derse ilgi duydu mu tabii ki daha başarılı olur. Bilişsel giriş davranışları yani hazır bulunuşluk arkadaşlar. Neydi? Carroll'un okulda öğrenme modelinde öğretimden yararlanma yeteneği. Yani bir öğretmen derste öğretim hizmeti sunuyor. Öğrencinin bu öğretim hizmetinden etkili bir şekilde yararlanabilmesi için hazır bulunuşun yeterli düzeyde olması gerekir. İkinci değişkene gelirsek öğretim hizmetinin niteliği, yani öğrenme süreci, dersin işlenişi ki biz buna dış koşullar deriz. Şu ilk başlığımız yani öğrenci giriş davranışları iç koşullarda, öğrencinin içinde olan şey. Dış koşullarsa öğretmenin dersi işleyişi. Burada bir pide akrostişi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu pide sayesinde ÖSYM'nin sorularını çok rahat soruyoruz, çözüyoruz. Pide nedir? Diyor ki hocam dersi işlerken pekiştirme, ipucu, dönüt düzeltme, etkin katılımı sağlamalısın ki en önemli madde de etkin katılım. Bunları sağlarsan artık öğrenci konuyu adam akıllı öğrenir diyor. Okey. Şimdi devam edelim. Tamamlayıcı ek etkinliklere gelelim. Hani diyelim ki sen pideyi kullandın, dersi işledin, sonra bir izleme testi yaptın. İzleme testi sonucunda şunu gördün. Bir veya birkaç öğrenci ünitenin %70'ini öğrenmemiş. %50'sini öğrenmiş, %60'ını öğrenmiş. Yeni üniteye geçemezsin sayın hocam. Sınıfın tamamı tam öğrenmeye geçinceye kadar, yani ünitenin minimum %70'ini öğrenecek kadar devam edersin. Mesela bir kişi tek öğrenmemiş, birebir öğretim yap. Olmadı 3-5 kişi öğrenmemiş, küçük grup öğretim yap. <clears throat> Okulda ve evde ek öğretim yap. Mesela proje görevi ver, ödev ver, ev ödevi ver. Programlı ve bilgisayar destekli öğretimden faydalan. Konuların tekrarıyla öğretimi sağla. Yardımcı kaynaklarla öğretim yap. Eğitsel oyunlarla öğretim yap. Farklı bir yöntemle tekrar öğretim yap icap ederse. Yani baktım bunlar olmadı olmadı. Yöntemini, tekniğini değiştir. Yeniden öğret üniteyi. Bunu yap. Yani ta ki herkes öğrenene kadar diyor Bloom. Ama asla ve kat'a akran öğretimini kullanma. Akran yasak. Akran olmaz. Niye olmaz? Çünkü bu adam ve bu adamın hocası diyor ki öğretme sorumlu öğretmene aittir. Ya devlet seni atamış, o kadar para vermiş, maaşını veriyor, sigortanı veriyor, emekliliği var. Kardeşim sen öğret. Niye akranı öğrettiriyorsun? Sen takip edeceksin diyor. Çünkü bu adamlar hem dershaneye hem özel öğretmene karşı olduğu için akran öğretimi olmaz ki ÖSYM vakti zamanında aha bu konuyu sormuştu. Cevap da akran öğretimi.